Başka birisi yok mu konuşacak ya? O zaman o şeyi kullanmamış oluyor. Yani bu süreyi tekrar veremiyoruz geldiğinde. Nasıl? Kabul ediyor mu diğer? Cumhuriyet Halk Partisi kabul ediyor mu?
Geldi.
Geldi, geldi, tamam geldi. Tamam. Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Şırnak Milletvekili Sayın Nevroz Uysal Aslan. Buyurun.
Gecikme için üzgünüm. Değerli milletvekilleri, HDP'nin demokratik siyasi mücadelesi ve fikriyatını bitirmek için düzenlenen Kobani Kumpas yargılamasına verilen karar döndü, dolaştı, atılan tweet'e dayandı. Ve yıllardır biz hala bu tweet'i konuşuyoruz. Öncelikle AİHM Büyük Daire'nin 2020 Demirtaş Türkiye kararındaki bir tespiti hatırlatayım. Mahkeme bu çağrıların siyasi ifade sınırları kapsamında kaldığını ve bu haliyle şiddete çağrı oluşturmadığını değerlendirmiştir dedi. Yani mahkeme 6-8 Ekim olaylarını söz konusu bir tweet yapılan çağrıların bir sonucu değil, yani o tweetle yapılan olaylar arasında illiyet bağı yoktur dedi. Peki bu tweetle arası alakası kurulamayan bu olaylardan Kobani Kumpas Mahkemesi ceza mı verdi? Evet. Özetle yürüttüğünüz bu algı operasyonu verilen kararla beraber çöktü. Başkanım nefes nefeseyim, başa alsak mümkün mü?
Tamam, baştan alalım, buyurun siz. Baştan alıyoruz. Tamam.
Tamam. Değerli milletvekilleri, HDP'nin demokratik siyasi mücadelesi ve fikriyatını bitirmek için düzenlenen Kobani Kumpas yargılamasında verilen karar döndü dolaştı, atılan bir tweet'e dayandırıldı ve yıllardır hala bu tweet'i konuşuyoruz.
Şimdi kardeşim 15 tane CHP'li istiyor. Grup başkanımız da şunları ver.
AİHM Büyük Daire'nin Aralık 2020'de Demirtaş Türkiye kararındaki tespiti hatırlayalım. Mahkeme bu çağrıların siyasi ifade sınırları kapsamında kaldığını, bu haliyle şiddete çağrı oluşturmadığını değerlendirdi. Yani AİHM 6-8 Ekim olaylarını doğrudan söz konusu bu tweetin yapılan çağrıların bir sonucu değildir dedi. Yani illiyet bağı yoktur dedi. Peki bu tweetle alakası kurulamayan olaylardan dolayı Kumpas Mahkemesi ceza verebildi mi? Hayır. Özetle yürüttüğünüz algı operasyonu çöktü. Kumpas Mahkemesi'nde vekaleten yerinize bakan sözde hakim ve savcılara bir göz atalım.
Tahliye olması gerekirken alelacele Demirtaş ve Yüksekdağ hakkında uydurma mükerrer bir soruşturma ile tahliyeyi engelleyen savcı Yüksel Kocaman. Kendisini Ayhan Bora Kaplan'ın villa ve araba aldığı iddia edilen kişi. Aynı zamanda Eylül 2020'de lüks tatili, bu tatile giderken özel helikopter kullanması, düğününe sadece üst düzey hukuk yetkililerinin değil, Genelkurmay Başkanı'ndan YSK Başkanı'na, İçişleri Bakanı'ndan Genelkurmay Başkanı'na kadar AKP'lerin sıra sıra katıldığı nikah sonrası sarayda ağırlanan Yüksel Kocaman. 3 yıl boyunca soruşturma dosyasını bekleten ölü bir soruşturmayı canlandırmak için özel atadığınız savcı Ahmet Altun. Hani fellik fellik gizli tanık arayan, sahte delil toplayan Sinan Ateş dosyasında da bazı şüpheleri bırakması karşılığında MHP Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter tarafından Yargıtay üyeliğine teklif edildiği söylenen kişi. Bu savcının hazırladığı 324 klasör 3530 sayfalık iddianameyi bir hafta gibi bir sürede sözde incelendiği söylenen Bahtiyar Çolak. Kendisi derin devletin ticari istihbarat ayağı olarak adlandırılan nitelikli dolandırıcılık ve birçok suçtan iddianame düzenlenen Atadedeler Suç Örgütü'nün bir mensubu. Peki buna rağmen dosyada alınan kararlar geçersiz mi sayıldı? Hayır. İptal mi edildi? Ne mümkün. Doğal hakim ilkesi yok sayılarak tek işi kumpas yargılaması olan kullanışlı hakim ve savcılarla her zamanki gibi yola devam edildi. Değerli halklarımız, değineceğim yüzlerce hukuksuzluk var diyeceğim. Ancak böylesi bir kumpas dosyasından hukuktan söz etmek tam olarak yerine oturmuyor. Bir şeyden söz edilebilir, o da kumpas içinde kurulan kumpas hilelerine. Bakın, elimde tuttuğum, daha doğrusu dün grup başkan vekillerimizin dağıtmış olduğu 5 sayfalık Savcı Ahmet Altun'un 234 nolu klasör içinde unuttuğu 5 sayfalık TEM şube antetli bilgi notuna. Bilgi notunda diyor ki, isimleri geçenler hakkında TCK 302 nedeniyle bu suçlamalardan iddianame hazırlarsanız daha sonra bu iddianame parti kapatma sonucuna dayanak olur deniyor. Yani kumpas içerisinde kumpas hazırlığı yapılıyor. İşte bu dosyada unutulan iddiaların aksine somut, elle tutulan bir kumpas delili. Hala çıkıp bize kumpas yok diyorsunuz. Tabi topluma dini hızlı tebliğ etmek için milyonluk lüks makam araçlarıyla gündeme düşmeyen Diyanetinizden et balık kurumuna kadar koskoca devletin tüm kurumları bu davaya taraf olmuştu. Peki 5 Haziran 2015 tarihinde 5 canın katledildiği Diyarbakır İstasyon katliamı. 20 Temmuz 2015 tarihinde 33 genç düş yolcusunun katledildiği Suruç katliamında. 10 Ekim 2015 tarihinde 104 canımızın katledildiği, yüzlerce yaralının olduğu Ankara Gar katliamında. 20 Ağustos 2016 Antep Şahinbey ilçesinde 59 canın katledildiği düğün katliamında müdahilliğiniz var mı? Yok. Kamu kurumları, devlet kurumları bu dosyada müdahil mi? Yok. Neden yok? Orada katledilenler Türkiye vatandaşı değil mi? Bu davaların görüldüğü bu duruşmaların hangi birine bir kez olsun katıldınız? Katledilen bu canlardan birinin bile adını andınız mı? Hayır. Çünkü derdiniz insanı korumak, ülkeyi korumak, kamu düzenini sağlamak değil, siyasi rant elde edip iktidarınızı sürdürebilmek. Her fırsatta çıkıp bu kumpasın asıl sahibi olduğunuzu siz ve ortaklarınız açık açık söylemediniz mi? 10 Mayıs'ta karar duruşmasına günler kala AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan Batman'da arkadaşlarımız için ne diyordu? Benim milletim Erdoğan kardeşine yürü, arkandayız dediği sürece benim milletim Erdoğan kardeşine yürü, arkandayız dediği sürece çıkaramazlar. Cumhur İttifakı iktidarda olduğu sürece çıkaramazlar. Bu yargıya açıkça talimatlardan biri değil mi? Zaten çoktan kararın verildiğini duruşmaya 6 gün kala kala açıklamıyor mu? Adil yargılama olsa, karar siyasi kumpas değil hukuki olsa arkadaşlarımızın özgürlüğe kavuşmasını iktidarda kalmanızla açıklayabilir miydiniz? İşte bu çağrı bize oy verin yoksa çıkarlar demektir. Çünkü karar siyasi demek, hukuk yok demektir. Bu çağrı bir itiraf. Kürt düşmanlığı üzerinden iktidar hesabı yapmanızın bir itirafı. Ez cümle kurduğunuz kumpas ve vekaleten adını yürüttüğünüz siyasi yargılama için attığınız her adımda, bu adımda, bu itirafla bir kez daha suçüstü yakalandınız.
Sayın Öztürkmen.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Hafıza Merkezi verilerine göre 1980 darbesinden sonra 1352 kişi gözaltında kaybedildi. 1995 yılından beri İstanbul Galatasaray Meydanı'nda toplanarak kayıplarını arayan cumartesi anneleri bu cumartesi bininci kez toplanacak. O anneler evlatlarını kaybettiler. Haber alamadılar.